Evet arkadaşlar, ben Afyonlu Deli'den Afyonlu. Bugün sizlerle beraber ne karşısındayız? Tabii ki de LOL kutu açımı. İlk olarak skin açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Gümüş diş Akali. Pek bir boka benzemiyor ama. Gizemli kostümü aç ve ilk şampiyon bir şampiyon aç. Bir daha şunu açalım. Oo, kod adı açıyor. Helal. Helal olsun. Ve Rengar. İyi, güzel. Evet arkadaşlar, bugün Rengar, Yasuo, bir de ne çıkmıştı? Gümüş düş Akali çıkmıştı. Bu kodların sizde de, yani kutuların sizde de açılmasını istiyorsanız abone olun, izleyin, beğenin, paylaşın. Kendinize iyi bakın.